Emirdağ'ın meşhur yemekleri var. Onları deneyeceğiz. Herkes mavi köşe, mavi köşe diyor.
Allah razı olsun.
Burada yardımcı oluyoruz kardeşim.
Onlar öyle. Sevgimizi katıyoruz. Unundan, suyundan, havasından. Emirdağ havası başka.
Her türlü bu şekilde.
Evet. Kardeşim bunun içinde su, tuz, un var.
Ne var abi? Başka ne çeşitleriniz var abi?
Su, kıymalı, peynirli, kuşbaşılı, kuşbaşılı kaşarlı, melemenli.
Kıymalı, menemen. Burada da var.
Evet.
Anladım.
Pide talebimiz çok
Diyorlar böyle yanında bu şekilde. Hemen şöyle bandırıyoruz. Bandırdıktan sonra hemen sizin için deniyorum.
İleriki zamanlarda.
Hep burada yiyecekler herhalde.
Evet, şu an yetişemiyoruz ama ileride inşallah başlayacağız tekrar.
Abi o zaman
Bekliyoruz. Bu lezzeti denemeyi tavsiye ediyoruz.
mutlaka eğer yumurtalı pide. Gelin abi gelin deneyelim. Afyon'da bulamadım ben böyle. Evet efendim, selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşte
İyi etmişsiniz.
Afyon'da bulamadığımız lezzeti burada buldum. Eskiden bizim insanlarımız toplanırdı. Gel abi gel buyur. Neler çıkıyor burada?
Katmer, gözleme, bükme, tıptıbı.
Tamam. Tamam. Annen
Patatesli mercimekli birlikte buyurun abla.
patatesliyi de bir severim bir severim. <laughs> Samanyolu'nda maceracı vardı biliyor musun?
He.
<laughs> Sonra içeriye aldılar onu. Kameraman yemek ister misin? Teşekkür ederim.
Bak şöyle yağ açıyoruz. Şunu koyuyoruz. Bak şöyle haşhaş sürüyorum. Bol haşhaşlı katmerlerimiz var.
Kameraman aç kaldı ya. Şunu da doyurun bir şey.
Burada tam Emirdağ Meydan, Akbank karşısı.
Sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
kırk sekiz yıldır.
kırk sekiz yıldır.
Oradan yetmiş altıda geldim.
Babadan mı?
Ortaokulu bitirdim, bıraktım, liseye gitmedim. Bu mesleğe başladım. yetmiş altıdan beri bu işi yapıyoruz.
Gelin burada Ceylan abimizi bulun. Ona benden de bir selam söyleyin.
Değil mi? Değil mi? Ne güzel, ne mutlu.
Adım Burak diye.
Teşekkür ederim.
Abi ellerine sağlık. Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Teşekkür ederim. Sizin de ayağınıza sağlık. Geldi mi hazır.
Unutmayın on ikide geleceksiniz, bir buçuğa kadar bitiyor.
Hadi azamı iki diyelim.
Hadi azamı iki diyelim. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim Muratcığım.